Merhabalar, ben Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nde görevli Ziraat Mühendisi Ercan Pehlivan. Şu an Bitez Mahallesi'nde e, belediyemiz mülkiyetinde bulunan belediye mandalin bahçesindeyiz. Burası beş dönümlük bir e, mülkiyet alanı içerisinde yaklaşık iki yüz kırk beş adet mandalin ağacının bulunduğu belediye mülkiyetinde bulunan bir üretim alanı. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü olarak sorumluluk alanlarımızdaki mandalin bahçelerinde, üretim alanlarında temizlik ve bakım çalışmalarının yanı sıra sulama sistemlerini tasarruflu bir şekilde elimizdeki suyu en az kayıpla nasıl bitkiye ulaştırabiliriz? Bunların yolunu e, teknolojiyle, e, gerekli inovasyonlarla e, en uygun sulama sistemlerini araştırıp uygulamaya geçiyoruz. Şu an bulunduğumuz mandalin bahçesi içerisinde e, salma sulama yapılan bir sistemle yıllarca sulama yapılmış yaklaşık seksen yıllık bir e, ağaç grubu var. Bu ağaçlarımızın budamaları yapılmış olup, e, toprak işlemesi yapılmış olup, gerekli ot temizlikleri yapılmış olup, şu an içinde bulunduğumuz Mayıs ayı içerisinde ağaçlarımızın sulama yapılıp içerisinde bulunan bakın mevcut yeşil mandalinlerimiz tomurcuk halinden şu anda e, yeşil tane B P boyutunda. Bu ağaçlarımızın mutlaka doğru yöntemle suyu tasarruf ederekten sulama yapmamız gerekiyordu. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü olaraktan e, mevcut bahçe içerisinde damlama sulama sistemiyle e, bir yeni bir sulama sistemi oluşturduk. Suyu yüzde altmış tasarrufla, işçilik olaraktan en az tasarrufla burada bir sulama yöntemi geliştireceğiz bu yaz içerisinde. İşçilik bizim için çok önemli. Şu anki sistemle sadece bir personelle beş dönümlük araziyi haftada bir kere sulayaraktan e, sulama yapabiliyoruz. E, mevcut yapı içerisinde eski salma sulama sistemiyle kıyaslama yaptığımızda tasarrufu şöyle açıklayabilirim. Salma sulama sistemiyle aslında toprağı suluyorsunuz. Şu anki damlama sulama sistemiyle bitkiyi suluyorsunuz. Salma sulama sistemiyle toprağın her tarafı ıslandığından ot mücadelesi çok fazla çıkıyor. Damlama sulama sistemiyle gereksiz alanlarda ot çıkmıyor ve bahçelerde üreticilerimiz çok iyi bilir. Ot mücadelesi çok ciddi bir sorundur. E, bu yüzden damlama sulama sistemini Bodrum'da özellikle bu tarımsal kuraklığın olduğu şu dönemlerde bütün üreticilerimize öneriyoruz. Damlama sulama sistemiyle suyu en etkin, en verimli sulama yöntemiyle bitkinin ihtiyaç duyduğu e, miktarda, şöyle göstereyim size. Bakın En az kayıpla direkt ağacın kök bölgesine ulaştırıyoruz. Aralardaki bakın damlama borularımız içerisinde deliksiz borular mevcut. Sadece ağaçlarımızın altında delikli damlama boruları var. Su kaynağı içerisinde mevcut kuyumuz vardı. Mevcut kuyumuz içerisinde sadece bir altmış üçlük boruyla ve e, damlama borularıyla biz bu sistemi kendi personelimizle, kendi işçiliğimizle burada üretmiş olduk. Bütün üreticilerimize Bodrum'da suyu tasarruflu kullanmak amacıyla bu yazın ürünlerimizi yeşil mandalin formatında ürün alabilmek için bakın mandalinlerimizi görüyorsunuz. Yeşil mandalin formu Temmuz on beşte hasatı başlıyor. O yüzden Haziran, Temmuz, Ağustos döneminde sulamayı en tasarruflu şekilde ciddi miktarda bu ürünleri kaliteli ve verimli bir şekilde üretmek için sulamamızı damlama sulama sistemiyle tavsiye ediyoruz.